Bununla birlikte suyumuzu koyacağız. Su ölçme aparatı. Olması gereken maksimum iki yüz mililitre. Biz kapalı şişe su kullanacağımız için zaten ölçek kullanmayacağız. Süzgeç kullanmayacağız. Çünkü niye? Kapalı su kullanacağız. Diğer aparatları dışarılardaki temizlikler için havlu, ondan sonra işte elbiseler, çarşafların üzerini temizlemek için buharlı temizleme, dezenfeksiyon buharlı, elektronik eşyaları temizlemek için ve yerleri, camları temizlemek için bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu buna takıyoruz. Bu şekilde camları dezenfeksiyon yapıyoruz. Bu da yine aynı şekilde daha çok püskürtme. Şimdi evet arkadaşlar, dezenfeksiyon makinemizi biz püskürtme için kullanacağız. Havluları ve nevresimleri temizlemeyeceğiz şimdilik. Sert zeminleri temizleyeceğiz. Püskürtme yapacağız. Takalım. Evet, taktık. Üç tamamdır. Şimdi içine temiz su koyacağız. iki yüz mililitreyi geçmeyecek. Bu beş yüzmüş. Bunun yarısını koyacağız. Daha sonra fişi takacağız.
Kayıt.
Arkadaşlar, e, oyuncakları, kapı kollarını, ondan sonra bilgisayarları, elektronik eşyaları, kumandaları, televizyon kumandası, klima kumandası, klimaları dezenfekte edeceğiz. Onun için şimdi ölçek kullanarak hemen az koyuyoruz. Hemen ne kadar bakalım koyduğumuz yüz elli mililitre koyuyoruz.
Evet. Onun yardımıyla yüz elli mililitre suyumuzu koyduk. Kapağını kapatıyoruz. İyice sıkıştırdık. Arkadaşlar, e, dezenfeksiyon makinemizi fişe taktık. Şu an yeşil yanıyor. Kırmızı da yanıyor. Yeterince buhar olmuş. Bakalım. Hemen şu üstten kilit düğmesini açıyoruz. Ve sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi dezenfeksiyon yapmak istediğiniz yere sıkıyorsunuz. Gücünü görüyorsunuz. İstediğiniz yere, havlulara, nevresimlere bu dezenfeksiyon makinesini sıkabilirsiniz. Şimdi biz oyuncak arabamızın dezenfeksiyon işini yapalım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi el yakmıyor. Herhangi bir tehlikeli bir durumu yok. Dezenfeksiyon yapmak için özellikle havlular, nevresimler için çok önemli. Gördüğünüz gibi aracımız dezenfekte oldu. Şimdi masamızı dezenfeksiyon yapalım. Evet. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Her şeyinizi dezenfeksiyon yapabilirsiniz. Zaten bu dezenfeksiyon e, ilacı zamanla uçup gidiyor. Çok sürmüyor. beş dakika içinde uçup gidiyor. Teşekkürler, iyi günler.